Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Gözde Altıntepe yaklaşık üç saat süren Milli Güvenlik Kurulu toplantısında artık e, tamamlandığını belirterek e, söze başlayalım. Toplantının ardından dokuz maddelik bir bildiri yayımlandı İletişim Başkanlığı tarafından. O bildiride terörle mücadele vurgusu yapıldı. P K K, K C K, P Y D, FETÖ ve DAEŞ terör örgütleri başta olmak üzere milli birlik ve beraberliğimiz, bekamıza yönelik her türlü tehdit ve tehlikeye karşı yurt içinde ve sınır ötesinde azim, kararlılık ve başarılılıkla gerçekleştiren operasyonlarla son dönemde meydana gelen uluslararası gelişmeler hakkında kurula bilgi sunulmuştur ifadeleri kullanıldı. on beş Temmuz ihanetinin faili FETÖ ile mücadelede gelinen aşama ve önümüzdeki süreçte atılacak adımların değerlendirildiği belirtildi. Türkiye'ye hasım odakların güdümünde her türlü menfur eyleme tevessül eden ve mağduriyet kisvesiyle kendini aklamaya çalışan FETÖ terör örgütünün tamamen çökertilmesine yönelik sarsılmaz kararlılığın vurgulandığının altı çizildi. Terörle mücadelede artan gayretin bölge ülkelerinin samimi işbirliği ve müşterek güvenlik meselelerinde çözüme sağlam bir zemin teşkil ederek komşularımız Irak ve Suriye'nin toprak bütünlüğüne, egemenliğine ve refahına kalıcı katkıda bulunacağına da işaret edildi yapılan, açıklanan bildiride. Dördüncü maddede ise meselelerin çözüme kavuşturulması sürecinde Suriye tarafında kapsayan gerçek bir toplumsal mütabakata ulaşılmasına yönelik desteğin süreceği ve nifak girişimleri ile iki e, halkın kadim dostluğunu hedef alan kışkırtmalara müsaade edilmeyeceğinin altı çizildi. Toprak, e, Suriye'nin toprağının, e, topraklarının bölücü terör örgütünden arındırılmasının özellikle Suriye'nin menfaatini ve bekasını teminat altına alacağının da altı çizilmiş oldu. Uluslararası toplumun artan tepkiye rağmen gerçekleştirdiği katliamlarla hiçbir hukukun kuralı ve insani değerlerle ilişkisinin kalmadığı açıkça ilan eden İsrail yönetiminin de gecikmesizin, gecikmeksizin durdurulması gerektiği belirtildi ve aksi halde önce mücavir alanlara mütakiben tüm bölgeye yayılacak ve yayılacak bir şiddetin sarmalın tetiklenebileceği tekrar hatırlatılmış oldu. Türkiye'nin uluslararası anlaşmalar çerçevesinde garantör ülke sıfatıyla da icra ettiği Kıbrıs Barış Harekatı sayesinde yarım, asır, yarım asırdır adının tan- tanındığını, hakim kılınan barış, huzur ve güven ortamının aynı zamanda harekat meşrutiyetini ve başarısını tarih önüne tartışmasız bir şekilde teyit ettiği de bu toplantıda kaydedilmiş oldu. yedinci maddede ise yine Ege ve Akdeniz meselelerine diyalogla öncelik veren ve yapıcı yaklaşımımızın istismarına fırsat verilmeyeceği belirtildi. Hak, alaka ve menfaatlerimizin müdafasına yönelik tavizsiz uygulamalarında süreceğinin altı çizilmiş oldu. Ukrayna Savaşı, Ukrayna ve Rusya arasında devam eden savaşa ilişkin de bir madde açıklandı. Ukrayna'daki savaşa ilişkin gelişmeler ve son dönemde diplomatik çabaların ele alındığı toplantıda belirtildi. Savaşın daha fazla tırmanmadan ve bölgeye yayılmadan adil ve kalıcı bir barışın tesisine yönelik çok taraflı samimiyeti gayretin arttırılmasına ihtiyaç duyulduğu yine belirtilmiş oldu. dokuzuncu ve son maddede ise Somali, Libya, Sudan ve Nijer başta olmak üzere Türkiye ve Afrika ülkeleri arasında uzun vadeli bir yaklaşımla gelişilen ilişkiler değerlendirildi denildi ve Türkiye'nin güven, istikrarı ve e, istikrar tesisinin huzuru açısından e, düşen e, sorumluluğun gerektiğini yerine getirerek yine kardeş Afrika halkının huzur ve refahına yönelik katkıda bulunmaya da devam edeceğinin altı çizilmiş oldu. Milli Güvenlik Kurulu toplantısında yayımlanan bildirinin detayları bu şekildeydi.